İşte kedinizin tüylerini kesmemeniz için bazı nedenler.
Neden kesmeyelim ki? Ben her yaz Maine Coon kedilerimi tıraş ediyorum.
İnsanların kedilerini tıraş ettirme isteğinin arkasında yatan sebepleri anlamak önemli. Genellikle tüy dökülmesinden rahatsız oldukları ya da tüylerini temizlemekten yoruldukları içindir. Bazen evde bebek olduğunda tüylerin her yere uçuştuğunu düşünüyorlar ya da bebeğin tüylere alerjisi olmasından endişe ediyorlar.
Peki bunda yanlış olan ne? Evet, kedilerin tüylerini kesiyorlar. Bunda ne var ki?
Çoğu insan kedilerini tıraş etmenin zararsız olduğunu düşünür. Kesip geçerler, onlar için bu kadar basittir. Ancak aslında bu evcil dostlarımızın sağlığına ciddi zararlar verebilir. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Çünkü size kedinizi tıraş etme fikrini unutturacak önemli bir ipucu paylaşacağım. Kedileri bu kadar özel ve sevimli kılan şeylerden biri de onların tüyleridir. Aynı zamanda bizi rahatsız eden yegane şey de o tüylerin evin her köşesine yayıldığını görmektir. Ama şunu da unutmayalım ki kedileri eşsiz kılan onların o güzel kürkleri değil midir? Farklı kedi ırkları tüy yapılarına göre sınıflandırılır. Kısa tüylü, uzun tüylü ya da tüysüz. Bu nedenle kedinizi tıraş etmeyi düşünmeden önce bu tüylerin ne işe yaradığını iyice anlamanız gerekiyor. Tüylerin temel görevi vücut ısısını düzenlemektir. Alt tüy tabakası ısı dengesini koruyan bir hava tabakası oluşturarak soğuk havalarda ısıyı hapseder. Sıcak havalarda ise kedinin vücut ısısını dengeleyip adeta doğal bir klima görevi görür. Kedinizin tüylerini keserseniz onu bu koruyucu hava tabakasından mahrum bırakmış olur ve ısı dengesini bozarsınız. Bu durumda kediniz soğuk havalarda ısısını korumakta zorlanır. Tüyleriyle ne yapması gerektiğini bilemez. Sıcak havalardaysa koruma kalkanını ve doğal klima işlevini yitirdiği için vücut ısısını dengeleyemez.
Kedim soğuktan etkilenir mi?
Evet, tabii ki. Evde sürekli düşük derecede çalışan bir klimanız varsa, kedinizin kürk ve kürk altı arasındaki hava tabakası sayesinde vücut sıcaklığını dengeleyebilmesi gerekir. Ancak tüylerini kestiğiniz zaman klima açıkken bu sıcaklık dengesi bozulur ve kediniz sürekli üşür.
Bu durumda hasta olur mu?
Evet, hasta da olabilir. Zaten tüylerin ikinci işlevi koruyuculuktur. Kürk, deriyi ultraviyole ışınlardan, güneşten, tozdan ve dışarıda karşılaşabileceği parazit gibi diğer benzeri etkenlerden korur. Eğer kediniz bahçeli bir evde yaşıyorsa, tüylerini tıraş ettiğinizde derisi savunmasız hale gelir. Her türlü kene, parazit, toz cildini etkileyerek tahrişe yol açacaktır. Güneşten ve diğer çevresel faktörlerden kaynaklanabilecek yanıkları da aklımızdan çıkarmayalım. Tüyleri olmadan kedinizin cildi dış etkenlere karşı oldukça savunmasız hale gelir. Bu nedenle kedinizin tüylerini tıraş etmeden önce dikkatlice düşünmenizi tavsiye ederim. Çünkü kedinizin cildini dış tehditlere karşı koruyabilecek tek şey kürkleridir.
Tüylerin üçüncü işlevi ise duyusal işlevdir. Tıpkı bıyıkları gibi tüyleri de kedinin çevresini algılamasına yardımcı olur. Bu duyusal katmanlarını diğer kedilerle iletişim kurmak ve çevresini anlamak için kullanır. Özellikle dar alanlardan veya merdiven korkulukları gibi yerlerden geçerken tüyleri sayesinde dış ortamı algılar ve yön bulabilirler. Kedinizi tüylerinden mahrum bıraktığınızda onu tüylerin bu duyusal işlevinden de yoksun bırakmış olursunuz. Kürkü bir GPS sensörü gibi kedinin nerede olduğunu anlamasına yardımcı olur. Tüylerin bir diğer önemli işlevi de iletişimdir diyebiliriz. Kedilerin ruh hallerini tüylerinden anlamak mümkündür. Mesela korktuklarında veya bir tehlikeyle karşılaştıklarında tüylerini kabartırlar. Tam tersine mutlu olduklarında ve keyifle sizinle vakit geçirirken de tüyleri yumuşar ve rahat bir hal alır. Kedinizi tüylerinden mahrum etmek, onun dış dünyada duyularını ifade etme yeteneğini de elinden almak anlamına geliyor maalesef.
Yani basitçe söylemek gerekirse tüyleri tıraşlanmış bir kedinin ruh halini anlayamayız, öyle mi?
Evet öyle. Hatta belki de karşılaştığı diğer kedilerde onun ruh halini anlamakta zorlanır. Özellikle sokakta bu durum çok önemli. Kediler kavga sırasında tüylerini kabartıp sırtını kamburlaştırarak kendini savunur. Tüyleri kesilmişse karşısındakine bu doğal savunma işaretini veremez. Aynen öyle. Bununla birlikte kedilerin tüylerinin hijyenik işlevleri de vardır. Cildi tozdan, pislikten korur öncelikle. Bildiğiniz üzere kediler kendilerini yalayarak temizler. Bu sırada ölü tüylerden, parazitlerden, kenelerden ve pirelerden de kurtulmuş olurlar. Tüylerini kaybeden bir kedi cildini daha fazla yalamaya başlar ve bu durum nihayetinde cilt tahrişine yol açabilir veya tüyleri olmadığı için kendini temizlemeyi bırakır. Hatta artık nasıl temizleyeceğini bilemez hale gelir. Tüylerini kaybetmek kedinizi afallatacaktır. Yaladığım tüylerim nerede? Ben şimdi ne yapacağım moduna girecektir. Peki insanlar neden kedilerini tıraş ettirmek istiyor? Gelin bunun muhtemel birkaç sebebine bakalım. İlki, bakımı kolay olsun diye elbette. Kedinizin tüyleri dökülüyor ve bu durum sizi hayli rahatsız ediyordur. Sürekli temizlik yapmaktan bıkmışsınızdır. Kedinizin tüyleri her yerdedir. Giysilerinizin ve eşyalarınızın üzerine yayılmıştır. Böyle bir durumda tıraş ettirmek cazip bir fikir gibi gelir.
Sizi rahatsız etmiyor mu?
Beni çok da rahatsız ettiğini söyleyemem ama bu videonun sonunda size anlatacağım bir yöntemle evin her yerine yayılmış o tüylerden büyük oranda nasıl kurtulduğumu öğreneceksiniz. Aslında buna çok iyi bir örnek verebilirim. Çünkü evde birden fazla evcil dostum var ve hepsi yılın farklı zamanlarında tüy döküyor. Bazen bu farklı zamanlar iki kedi için aynı zamana denk gelince evin içinde gerçekten çok fazla tüy olabiliyor. Üstelik her yerde, masanın üzerinde, mobilyaların üzerinde, kıyafetlerimin üzerinde ve hatta bazen ağzıma bile girdiği oluyor.
Eğer siz de benzer şeyler yaşıyorsanız bu videoyu beğenin. İnanın sizi çok iyi anlıyorum. Muhtemelen insanların kedilerini tıraş ettirmeyi istemesinin bir diğer nedeni de kıtıklardır. Böyle durumlarda insanlar kedilerini rahatlatmak ve hayatını kolaylaştırmak için bu yönteme başvurabiliyorlar. Ancak muhtemelen en yaygın neden, en azından benim karşılaştığım kadarıyla insanların özellikle yaz aylarında kedilerinin sıcakladığını düşünmeleridir. Anlayacağınız kedilerinin yaz sıcaklarını daha kolay geçirebileceğini sanarak onları tıraş ettirirler. Son olarak bir diğer örnekse öyle eğlence olsun diye, sırf kedileri ya da sevdikleri eğlensin diye yaptırdıkları sözüm ona modaya uygun keyfi kesimlerdir. Mesela kedinin kafa kısmındaki tüylerini bırakıp vücudunun diğer yerlerini tıraş etmek ya da sadece kuyruğunu doğal haliyle bırakmak gibi. Bu tarz kesimler size belki komik ve farklı geliyor olabilir. Ancak bunun sonuçlarını da göz ardı etmemek gerekir. Bu saydığım nedenlerden bazıları gayet anlaşılabilir. Özellikle de evcil dostunuzun hayatını kolaylaştırmayı amaçlıyorsanız. Ancak tıraş esnasında özellikle de profesyonel kişiler tarafından yapılmadığında hayvanın ciddi stres yaşayabildiğini de unutmamalısınız. Hatta tıraş sırasında yanıklara veya deri yaralanmalarına bile sebep olabilirsiniz. Bu yüzden kedinizin tüylerini kesmek yerine diğer alternatiflere göz atalım derim. İlk alternatif düzenli bakımdır. Taramak uygulayabileceğiniz en basit yöntemlerden biridir ve günde sadece birkaç dakikanızı ayırmanız yeterlidir. Kedinizin rahat edeceği bir pozisyon bulun. Örneğin yanınızda otururken veya kucağınızdayken birkaç dakika tarayarak o kıtıklardan kurtulabilir, tüylerini yumuşatabilir ve düğümleri açabilirsiniz. Bunun yanı sıra tarayarak kedinize masaj yapmış olacağınızdan kan dolaşımını da harekete geçireceksiniz ki böylece rahatlayacak ve keyiflenecektir.
Kedilerinizi kendiniz mi tarıyorsunuz?
Evet, kedilerimi kendim tarıyorum. Hatta özel bir süper tarak bile kullanıyorum. SuperPet marka. Bu tarak gerçekten çok pratik. Çünkü taradıktan sonra üzerindeki tüyleri tek bir tıklamayla çıkarabiliyorsunuz. Klasik taraklarda olduğu gibi tüyleri elle çekip temizlemek veya süpürgeyle çekmek zorunda kalmıyorsunuz. Bu da oldukça zaman kazandırıyor. Ve en önemlisi bu süper tarak cilde zarar vermez. Çünkü her metal dişin ucu plastik materyalle yuvarlatılmıştır. Böylece dostunuzun cildi asla incinmez. Ayrıca süper tarağımızın koruyucu bir kılıfı da var. Genel olarak bu metal uçları koruyor. Daha önce bahsettiğim hızlı temizleme işlevi de bulunuyor. Süper tarağı SuperPet Online mağazamızdan satın alabilirsiniz. Pembe ve mavi renkleri mevcut. Bağlantıya bu videonun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Hadi gidin bir bakın. Tıraşa alternatif yöntemlerden bir diğeri de kedinizi yıkamaktır. Özellikle kedinizin kirlendiğini, üzerine bir şeyler bulaştığını düşünüyorsanız, hele bir de kırsal bir bölgede yaşıyorsanız veya sokakta kirlendiyse tüylerini kesmek yerine yıkayabilirsiniz. Bu aynı zamanda kedinizin kendisini temizlemesine de yardımcı olacaktır.
Birçok kişi kedilerinde parazit olabileceğinden endişe ederek tüylerini kesmeye karar verir. Mesela kırsal bir bölgeye taşındıklarında pire, kene ve tüylerine yapışabilecek diğer parazitlerden korkarak kedilerinin tüylerini kestirirler. Halbuki bunun yerine önleyici tedbirler almak daha etkili olabilir. Parazit önleyici damlalar veya özel parazit tasması gibi alternatiflerle hem kedinizi hem de tüylerini bu dış etkenlerden korumuş olursunuz. Tüy kesimine alternatif olarak kediniz için konforlu bir ortam yaratmayı da düşünebilirsiniz. Kedinizin soğuk kış aylarında hem sıcak hem de rahat olabileceği bir alan yaratmak son derece önemlidir. Aynı şekilde yaz aylarında evde, klima olduğu yerde görece serin ve gölgelik bir bölge ayarlamak da kedinizin ısı dengesini korumasına yardımcı olacaktır. Yani bu kedinizin evde rahat hissedebileceği ve sıcaklıkla başa çıkabileceği konforlu koşullar oluşturmanız gerektiği anlamına geliyor. Ve son olarak eğer diğer alternatifler size uymuyorsa ve hala kedinizin tıraş edilmesi gerektiğini düşünüyorsanız bunu profesyonel bir kuaförde yaptırın. Lütfen evde kendiniz yapmaya çalışıp ona zarar verme riskine girmeyin ve kedinizi strese sokmayın. Kedinizin bakımı her gün bu işle uğraşan, sakin ve huzurlu bir ortamda doğru aletler ve doğru yaklaşımla gerçekleştirilebilecek profesyonellere bırakın. Ancak bu şekilde evcil dostunuz için en güvenli ve konforlu bakımı sağlamış olursunuz. Ve son olarak işte bu videoda size bahsettiğim gizli sırrım. Bu yöntemle kedinizin tüylerini kesmenize gerek kalmayacak. Çünkü halihazırda tüy bakımlarını yapmış olacaksınız. Hem bu sayede tüyleri sürekli yenilenmediği için dökülmesi de oldukça azalacak ve bu da tüy temizleme işinizi kolaylaştıracaktır. İşin sırrı beslenme şeklinde. Çünkü kedinizin tüylerinin ne sıklıkla yenileneceği beslenmesine bağlıdır. Aslında sırrımız oldukça açık. Tüylerin yapısına yakından baktığımızda temel olarak proteinden oluştuğunu görebiliriz. Anlayacağınız evcil dostunuz yeterince hayvansal protein tüketiyorsa tüyleri daha nadir sıklıkla yenilenecektir. Bu çok basit bir denklem. Eğer evcil dostunuz et, sakatat ve vitaminlerden oluşan doğal ve sağlıklı bir mama tüketiyorsa tüyleri daha az sıklıkta yenilenecektir. Nihayetinde ihtiyaç duyduğu tüm besin öğelerini bu mamadan alacaktır. Ayrıca omega yağ asitleri tüylerin yapısını güçlendirirken parlak görünmelerini sağlar. Evcil dostunuzun sağlığı ve güzelliği için de bu yağ asitleri oldukça önemlidir.